Bir aşk kitabı yürekten yazılır. Her sayfasında sevda, her satırda hasret bulunur. Kelamın en güzel halleridir anlatılan, aşkın derinlerine dair öyküler sunar. Kalplerin ritmiyle sayfalar açılır, sevgiyle yoğrulmuş satırlar ruhumuza dokunur. Her harfte bir umut, her cümlede bir teselli. Aşk kitabı yüreklere ince bir melodi bırakır. Gecelerin karanlığında ışık olur sevda. Bir aşk kitabında aşka dair her şey saklanır. Okudukça büyülenir insan, sevgiyle yıkanır. Aşk kitabı sonsuz bir masal gibi akar. Her bir paragrafta gözyaşları dökülür, sevinç ve keder sayfaların arasında süzülür. Bir aşk kitabı her okuyanda iz bırakır, kalplerde derin izler, unutulmaz duygular yaratır.